O dönemde Haseke bölgesi polis müdürü şu ifadeleri kullanıyor. Cezire bölgesi diğer Arap bölgeleriyle kıyaslandığında daha verimli ve daha fazla kaynağa sahiptir. Bütün Araplara çağrıda bulunuyorum. Bu bölgeyi korusunlar ve bu bölgeyi rezil, kötü insanlardan alsınlar. Kürt sorunu Kürtlerin örgütlenmeye başladığı bu dönemde Arap ulusunun bedeninde büyüyen bir tümörden başka bir şey değildir. Bunu tedavi etmenin tek yolu bu tümörü bedeninizden tamamen söküp atmaktır. Yani kullanıldığı üslup, bu arada bu çalışma Umar, Umar'ın iki bin on ikide yayınladığı bir e, çalışmaya dayandırarak aktarıyorum. E, çok böyle insan dışılaştıran, şeytanlaştıran bir üslupla aslında bu gerçekleşiyor. E,
Üslup da bir taraftan çok e, aşina olduğumuz bir üslup. bin dokuz yüz yirmi altı ve bin dokuz yüz otuz beşte Dersim için hazırlanan raporlarda çıbanbaşı tabiri kullanılır. Çok benzer, o çıbanın sökülüp atılması, ameliye edilmesi e, söylenir o raporlarda.
evet.
Sanki onu çağrıştıran bir değerlendirme yapılıyor burada da yine.
Hı hı. Evet, evet. Yani o dönemde uluslararası e, hak örgütleri e, de raporlar yayınlıyor. Yıllar sonra tabii iki bin sekizde mesela Human Rights Watch'un raporunda şöyle bir şey söylüyor. Hükümet bin dokuz yüz altmış beş yılında Arapların Kürtlerin yıllardır yaşadığı bölgelere yerleşmesini teşvik eden resmi bir karar çıkardı ve Rojava Kürtlerinin hali hazırda ulusal bir mücadele başlatan Kuzey ve Güney Kürdistan halkı gibi bir mücadeleye başlamaması için mümkün mertebe birbirinden ayrı tutulmasını, izole tutulmasını istedi. Tabii o dönem Human Rights Watch Rojava ve Kuzey ve Güney Kürdistan ifadelerini kullanmıyor. Bunu ben özellikle bu şekilde ifade ediyorum. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın.